Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rasim, bugün sizlerle, Teşkilat dizisi, analiz videosu ile karşınızdayım. Bu videoda, Teşkilat dizisinin 7. bölümünde neler olacak konusu hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Dilerseniz, kanalımızda bulunan diğer videolara da göz atabilirsiniz. TRT1'in, yüksek reytingler getiren ve izleyici tarafından sevilen dizisi, Teşkilat'ı 6. bölümde, Zeyd Fadi, SİHA'ları düşürdüğünü sanıyor. Ancak, 7. bölümde durum, hiç de böyle olmayacaktır. SİHA'ların düştüğünü gören teröristler, sevinerek mağaradan dışarıya çıkacaklar ve onları bir sürpriz bekliyor olacak. SİHA'lar, teröristlerin üstlerine bomba yağdıracaktır. Bu fırsattan yararlanan Serdar ve Zehra, o bölgeden kaçıp kurtulacaktır. Bir kez daha planlarını gerçekleştiremeyen Zeyd Fadi, konseyden bir şans daha isteyecektir. Konsey, Fadi'ye son bir şans vermiştir. Ciddi bir plan ile gelecek olan Fadi'nin bu kez farklı bir planı vardır. Serdar'ın Ceren'e evlenme teklifi ettiğini öğrenen Fadi, operasyonu Ceren'in yönetmesini isteyecektir. Çıkan operasyonda başkan vurulacak ancak ölmeyecektir. Teşkilat ekibi bu durumun bedelini Fadi'den daha sert bir biçimde soracaktır. Teşkilatın intikamını ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Teşkilat analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.